Oh, çok güzel. Şimdi birazcık abi. Şuraya bir tane koyacağım. Aşağıya doğru inip. Bu ne lan? Şuradan hemen bir demir havzası bulalım bakalım. Oğlum bu nereye gidiyor anasını satayım? Bu herhalde Beylikdüzü'ne kadar gidiyor ha bu. Bu ne la bu? Abi daha fazla yok muydu bizde ya? Kırdık mı, ne yaptık biz bunları? Yedik mi anasını satayım? Ah. Tamam. Güzel. Şöyle koyarım. Şurayı da bir alalım hemen. Kardeş kömüre doyduk la. Kömür mü kemireceğiz? Bize biraz demir ver. Evet. Tamam ya, daha almayacağım. Şöyle bir gideyim. Aha, ha, oh be. Tamam. Çok güzel. YouTube'a da atarım herhalde ya bu yayın kaydını. Hı? Sararsa belki bir seri yaparız arkadaşlar. Minecraft 2025 falan diye. Yani şu an güzel gidiyor. Siz de eğleniyorsunuz diye düşünüyorum. Ben eğleniyorum açıkçası. Aa bu şerefsiz burada yine. Lan oğlum. Ay bırak yakamıyorum. Oğlum yine öleceğim ha. Ay. Ay vallahi harbiden yine oku kıçımdan vuruyordu bir de ha. Gelme lan. Oğlum bizim bir şey kemirmeye ihtiyacımız var. Yiyecek. Ha bir tane ekmek varmış ya. Baba çiğ mi yiyeyim eti? Ne yapayım artık? Çiğ çiğ yiyeceğim hadi. Hadi göm bir tane. Çiğ mi yedik vallahi. Ulan şimdi geliyorum sana. Akuvak yapacağım sana şimdi kardeşim. Şimdi sana geliyorum oraya, tamam mı? Böyle sana akuvak yapıp sana uçacağım üstüne. Gel. Seni hain domuz seni. Tamam. Güzel. Şimdi buradaki demirlerimizi hemen <laughs> diye alıp gidelim sevgili arkadaşlarım. Güzel. Kaç tane oldu abi demirimiz bizim? Demirimiz nerede? Ha buradaymış, tamam.
İçeridekiler de var değil mi? Onları da gideyim alayım. Evet evet. Şimdi sevgili kardeşim, oradakileri yuttuktan sonra bir turda buraları yutmak lazım. Hırlamayın lan. Hırlamayın milletin içinde şerefsiz namussuzlar. Şurada iki tane demir kazacağız. Yapmadığınız kalmadı ya. Oğlum nereye geldik biz ya? Oo, arkadaşlar harbiden avcılar mavcılar Esenyurt. Arkadaşlar gerçekten bu işin sonu Silivri'ye kadar gidecek ha. Ne lan bura, bayağı büyükmüş buraya. Tamam. Abi bir stek demir toplayıp evimize dönelim diyorum. He? Ya sen namusunu şerefini kaybetmiş bir insansın ya. Ben sana söyleyeyim kardeşim. Çık lan ortaya. Çık lan. Ulan. Ana. Dur geliyorum sana şimdi kardeşim, bekle. Ben sana geliyorum kardeşim, dur. Neredesin lan sen? Lan! Öleceğim lan! Oh, oyun iyice gerilim oyununa döndü anasını satayım. Abi ben burada yemek yapayım artık. Öleceğim ben acımdan. Geberip gideceğim buralarda arkadaşlar. Burada biz bir hemen cızbız mızbız bir şey, köfte möfte bir şey yapalım. Bir mangal çevirelim. Bir şey yapalım. Biz burada öleceğiz ya. Şu saman balyalarını da değerlendirebilirdik ama. Dur, et var. Hemen şurada. Hemen abi yeter artık ya. Bu çektiğim çileyi ben çekmek zorunda mıyım ya? Isıt abi, ısıt ya. Isıt gözünü seveyim, bırak ya. Bırak vallahi bırak ya. Değmez abi, değmez ya. Değil mi arkadaşlar? 7-8 kilo et için ölek mi lan buradan iskeletler tarafından, buradan ısıralım mı lan? Biri geliyor burnuma ok atıyor, biri geliyor ağzıma ok atıyor. Ne lan bu? Tamam. Göm moruk. Oh. Oh, gömdüm isteği. Vay kardeşim, biftekle besleniyoruz. Biftekle besleniyoruz kardeşim. Şimdi şurada şeyleri aldım mı ben? Ha bak varmış iki tane daha. Bunları da alayım. Ve bir demir kazma yapalım artık.
Oğlum arkada bir şey yürüdü lan. Ben yanlış mı gördüm chat? Arkamdan bir şey yürüdü zannettim lan. He? Halüsinasyon görüyorum madenin içinde anasını satayım. Deli oldum galiba arkadaşlar ben. Vallahi bir şey yürüdü gibime geldi arkamdan ha. Tamam abi şunlardan bir hemen yapalım. Vallahi Herobrine herhalde anasını satayım. Herobrine geldi yani arkamdan. Ya ne bittiniz siz de, ne ar var ne namus. Ya kardeşim gelmeyin artık ya. Oğlum burada bir şey yok diyoruz size ya. Vay anasını satayım ya. Oğlum bunlar güçlenmiş mi lan yani? Bunlar bana biraz güçlenmişler gibime geliyor ya sanki. Bunlar güçlü kardeşim ya. Vallahi bak güçlü bunlar ya. Bunlar kendilerini aşmışlar bunlar. Oğlum burada ne var? Burada portal mı var? Ne var burada anasını satayım bunun? Teleporturu mu var bunun? Ne var burada? Ana. Bunlar bir yerden geliyorlar ha. Bak bir şey söyleyeyim mi? Bunlar bir yerden geliyorlar kardeşim. Oğlum bu ne la? Bu değişik bir yere gidiyor. Oğlum. Gelme artık. O gayrı. Aha altın. Uuu. Ha yok la lapismiş o. Uuu yok o da bir şey değilmiş. Abi bu altın herhalde. Oğlum bu madenlerin şeyi değişmiş ya. Şekli değişmiş. Oğlum bu topraklar bir enteresan bir topraklar ha. Bunlar bir değişik yani. Oyun çok değişmiş ya. Vallahi değişmiş. Redstone var. Aha. Ahe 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 ahe. Ahe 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 ahe. Elmas bulduk oğlum. Baba tek attı elmas lan. Manyak mısın oğlum? Tamam buradaki elmasa geleceğiz. Fakat önce sevgili arkadaşlarım. Oğlum hayatta yemin ediyorum kalamıyorum ha.
Abi bak bıktırdınız ha. Bir şey değil mi? Bak terbiyesizlik yapıyorsunuz artık. Artık gerçekten siz bu işi terbiyesizlik sınırına getirdiniz. Edepsizlik sınırına getirdiniz. İskeletseniz de biraz namusunuz olsun. Biraz insana saygınız olsun. Biraz şerefiniz, haysiyetiniz olsun. Biraz delikanlı iskeletler olun. Edebiniz kalmamış. Bitmişsiniz oğlum siz. Bitmişsiniz. Şimdi sevgili arkadaşlar, hemen şu elimizde bir yer açacağız. Şuraya hemen bir küçük bir chest yapacağız. Ondan sonra şurada şunları bir dolduracağız. Tamam. Şimdi sevgili arkadaşlar, buradan demirleri emcüklemeye devam ederken hemen bir zırh yapacağız. Çünkü dayak yiyoruz. Öleceğiz anasını satayım. Ve bir adet de tamam, bu işi bitireceğiz. Pantolon yapmayı unuttuk anasını satayım ya. Tamam. Şu elimdekini ben şunu kullanabiliyorduk değil mi arkadaşlar ya? Şunu, şu nugget'ı bundan şey oluyordu galiba. Malzeme şöyle mi? Ha böyle oluyor. Bir tane oluyormuş. Allah kahretsin anasını. Tamam, bir de pantolon yapalım abi. Tamam. Evet, güzel. Tamam, şimdi karnımızı bir kere daha doyuralım. Bir tane de kılıca yetecek malzeme galiba yok. Tamam, baltayla dalarız. Devam. Kalkana gerek yok kardeşim. Biz kalkan malkan bizi bozar. Biz delikanlı adamlarız oğlum. Kalkanla falan oynamayız lan biz. Biz yüreğimizle savaşırız arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Biz yüreğimizle savaşıyoruz. Ondan dolayı ilk ben öleceğim. <laughs> Hemen birazdan ölürüz o yüzden. Tamam. Oğlum bura neymiş ya böyle? Namussuzu gördünüz mü? Namussuz bile o. Şimdi gördüğüm elmas benim neredeydi abiler? Oo merhabalar kardeşler. Oğlum ne çok varlar la.
Vallahi kocaman maden çıktı. Bu Redstone'un yanında mıydı arkadaşlar? Aha. Emcük style'a. İşte bu. Lan bir tane. <laughs> Oğlum bir tane olmaz lan. Ayıp lan bir tane burada. Ne bu? Ben bunu yüzük mü yapayım anasını satayım bundan? Bir tane ne lan? Oğlum bir tane de olmaz. Harbiden ayıp yani. Etrafı... Aha bir tane de şurada var. Güzel. Tamam o zaman abi. Aa bu altın değil, bu başka bir şey bu. Ne bu? Ha altının şeyi ham hali. Okey tamam. O zaman biz elmasın olduğu kata gelmişiz. O yüzden buralarda güzel güzel bakarsak bol bol buluruz diye düşünüyorum. Abi bir tane çıkıyor, kafayı yersin ya. Bir tane de çıkmasın oğlum. 3-5 tane çıksın ya. Redstone'un tam tepesinde mi vardı? Bakayım. Bunlar lapis mapis de. Anan. <laughs> At bana. Ben de sana atacağım şimdi yavşak, dur. Kardeşim. Aa ya aşağıda şeyde kalmış chest'te. Tamam. Şunları da bir kazalım. Okey. Oğlum bu ne büyük madenmiş buralar ya. Harbiden. Ana, oğlum bak korkuyorum evladım. Zank diye atıp durma şu oku. Namussuz, şerefsiz, haysiyetsiz, gurursuz, onursuz. Haysiyetsiz it. Lan 5000 kilometreden düştün. Niye ölmedin sen? Abi burada elmas melmas yok. Şu aşağıya bakalım. Biraz kömür de lazım bize. Kömürümüz bitti bu arada. Abi harbiden elmas kıtlığı var burada. Yani 2 tane elmas bulduk şurada ya. Bu kadar büyük maden bulduk. Koskoca bir damar çıkar oradan diyordum ama. Vallahi olmadı bak. Görüyor musun? Görüyor musun evladım? Şu başımıza gelenleri. Ne güzel zıplaya zıplaya gezdim la buralarda. Hı.
Vallahi güzel zıplaya zıplaya gezdik ya. Harbiden eğlendim gezerken. Şimdi birazcık şuradan meşale yapalım. <clears throat> Şunları bir atalım. Şu elmaslar buraya bir gitsin. Şunu da alalım yanımıza. Tamam. Evet. Şimdi oraya bir kere daha bakacağım arkadaşlar. Ondan sonra yavaştan biz buradan gideriz gibime geliyor. Ama burada bayağı devasa bir maden bulmamız iyi oldu. Bayağı büyük burası. Muhtemelen buradan her aradığımızı buluruz diye düşünüyorum. Zaten elmas var. Daha ne alacaksın ki işte yani. Elmasımızı almışız. Demirimizi almışız abi. Bu saatten sonra bundan fazlasını da aramak kardeşim artık. Yani çok da etik olur mu? Bilemiyorum. Alacağımızı almışız. Belamızı mı arıyoruz daha? Değil mi? Tamam. Güzel. Hemen şunu da şuradan yutalım. Hop. Şuradaki demirleri de yutalım mı arkadaşlar? Gerçi çok da yok ama. Birader benimle uğraşma bak, lavın yanındayım ha. Bak lavın yanındayım, benimle ilişme. Ya gel seni bir yakayım şurada, gel ya, gel ya. Namussuz şerefsiz seni. Evet şunu da hemen bir alalım. Bir şey olmadı lan. Bir an bir korktum arkadaşlar da iyi öleceğim zannettim ama öldüm ben. Güzel. Hemen şunu bir yiyelim. Kardeşim. Üzerimize devrildi yahu. Ne bilek bu kadar olan şey. <laughs> Tamam burada bir şey yok. Abi bana şöyle bir gülle gülle bir çıkmadı ya. Şöyle bir 5 milyar tane demir bir anda bir çıksın istiyorum ya. Çok bir şey istemiyorum ya. Beni yormayın oğlum bu kadar. Ben yaşlıyım artık. Bak 29 yaşına geleceğiz Haziran ayında ya. Artık bizi yormayın oğlum. Yaşlandık geçti bizden. Evladım yapmayın çocuğum. Bak sesim çıkmıyor evladım benim. Allah seni kahretsin. Attığın oklar inşallah götüne girer inşallah. Senin daha ne diyeyim ya. Bıktım oğlum senden ya. Oho burası iyice çorbaya döndü ha. Birader kalkın gidin ya, ne ya bu ya? Oho yemediler içmediler benim peşime düştüler arkadaş.
Vallahi yemediler içmediler, benim peşimde hayat sürüyorlar ya. Patla lan orada, patlamaya şerefsizdir lan. Patla lan. Ulan işin olmasa patlar. Ay boku yiyeceksin Burkito. Kaç buradan kaç. Allah. Ulan 8 kilo et yedik şurada. Ay kurtulacağız diye. Oğlum ben nereye geldim ya? Arkadaşlar iyi günler. Anam bir de velet zombi geliyor lan. Abi Allah belanızı versin artık. Gidin artık ya. Lan velediyle ayrı uğraşıyorum. Büyüğüyle ayrı uğraşıyorum. Kaç bin tane var oğlum burada? Abi artık buradan gidiyorum. Vallahi ben hayata küseceğim burada ya. Çok kalabalık buralar ya. Daha güçlenim. <laughs> Yine geleceğim. Orada da Enderman var la galiba. Abi bir de şuraya bakayım. Bir de anam bak yine arkadan geldi, görüyor musun? Merhabalar Spider-Man. Ben senin bütün filmlerini izledim kardeşim. Oyunlarını da oynadım. Ananızı satayım. Allah! Allah! Abi bu bizim karnımızın bu kadar acıkması normal mi ya chat? Lan buradan geri bağlanaydı ya oraya. Tamam. Şimdi ne yaptık abi? 8 tane daha demir bulmuşuz şuradan. Lazulimiz var. Lapis. Ha, koştuğumuz için acıkıyoruz. Mantıklı. Mantıklı. Bayağı bir bilimsel bir yaklaşım yaptınız galiba burada arkadaşlar. Ne haber lan it? Oğlum ölsene artık. Tamam. Abi ben buradan Aa şurada demir var. Onu da alayım da öyle gideyim dur. Demir değilmiş lan, altınmış o. Ben gidiyorum abi. Sizin derdiniz bitmez moruk buralarda. Ben size söyleyeyim. Siz çok kalabalıksınız buralarda. Buralara mesken tutmuşsunuz. Defolun gidin la. Oraya düşersen. Oraya düşersen hayatı kararır Burki balık. Ay kaçıyorum. Au. Oh. Tamam. İyi günler, iyi çalışmalar.
Oğlum buradan değildi lan. Merhabalar kardeşim, iyi günler sana da. <laughs> Tamam tamam kaçtım tamam. Aha demir varmış la. Bir tane mi? Ulan o da bizim <laughs> kıçına. <laughs> Eyvah kaç abi kaç. Tamam kaçtım. Çok güzel. Abicim ben kılıçtan mılıçtan artık bezmiş durumdayım. Ben buradan gideceğim. Yuvama bir kendimi atmak istiyorum. Kendimi bir yuvama atmak istiyorum. Yuvamda kendime biraz dingin bir hayat kurmak istiyorum. Bu maden kardeşim gerçekten gerçekten bizi yordu kardeşim. Gerçekten bizi yordu kardeşim. Şunları alacağım. Sonra buradan bana hayati öneme sahip olan şeyleri de alacağım. Hayati öneme sahip olan şeylere bakın. Geri kalanını da burada bırakacağım. Her şeyi aldım aslında. <laughs> Hayati öneme sahip her şeyi aldım aslında diyeyim. Sonra yuvama geri döneceğim. Artık buradan gidiyorum kardeşim. Biraz da kömür alayım mı? Kömürüm varmış ama hadi şurada gözümün önündeyken almasak ayıp olur. Dur bir de şeye bakayım. Maden burada bırakmadık değil mi? Ha yok bırakmamışız. Tamam hadi gidelim. Ray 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 ray. Hop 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 hop. Ulan ne gizdim be. Gizdim değil ne gezdim tabii evet. Ah. Şerefsizler evinizin altını koruyun önce. Koruyucuymuş burada. Avengers sanki. Merhabalar kedicik. Oh güzel. Hemen evinizi bir çalayım ben sizi. Bunlar benim hakkım kardeşim artık. Gerçi bak çalamadık. Şunu bırak abi. Deep slate neymiş ya? Ha, bir de tüy alalım. Şu balyaları da emcükleyelim değil mi arkadaşlar? Hı. Evet. Kardeşim kolay gelsin. Hayırlı işler. Ben gelene kadar yenilerini de yapın. <laughs> Ne haber löp löp? Ne yapıyorsun koçum? Şu eve de bir bakalım. Bir şey yok. Devam. Hadi gidelim artık yuvamıza geri dönelim abi.